Hepiniz hoş geldiniz The Walking Dead hayranları. Bugün The Walking Dead Dead City hakkında mükemmel haberlerim var. Oydu buydu hiç tutmayacağım. Bu video büyük bir ihtimal kısa ve hızlı olacak. Çünkü bu videoda The Walking Dead Dead City'nin ilk sezonunun bölümlerini ve o bölümlerde yaşanacaklarını sizlere anlatacağım. Bildiğiniz gibi geçen haftalarda The Walking Dead Dead City hakkında yeni bir fragman paylaşıldı. Ve bu fragman bırakın iyi olmayı, beklentileri manyak bir şekilde yukarılara doğru uçurdu. Ve bu benim için de geçerli. Ben bu Maggie ve Negan'ın spin-off'undan çok bir beklentim yoktu ama fragmanı izledikten sonra beklentilerim mükemmel bir şekilde uçtu. Ve bu diziyi izlemek için dört gözle bekliyorum. Ve bu izleyeceğimiz bölümlerinde şimdi sizlere adlarını ve o bölümlerde yaşanacak olan şeyleri aktaracağım. Eğer fragman incelemesini vesaire istiyorsanız zaten o videolarım şu an kanalda mevcut. Bilmeyenler için bu dizi 18 Haziran'da yayınlanmaya başlayacak ve ilk sezonu 6 bölüm olacak. 1. sezon 1. bölüm Eski Tanıdıklar. 1. sezon 2. bölüm Kim Var Orada? 3. bölüm İnsanlar Kaynaktır. 4. bölüm Herkes bir ödül kazanır. 5. bölüm Kendimizi anlattığımız hikayeler. 6. bölüm Thomas Sumo. Bu isimler arasında benim en çok ilgimi çeken 3. bölümün ismi oldu. O da İnsanlar Kaynaktır. Zaten sağlam Walking Dead hayranları bunun kimin söylediğini hemen hatırlamıştır. Biliyorsunuz ki Negan 7. ve 8. sezonda bu lafı her zaman bizlere hatırlatıyordu. Bölümün isminin böyle olması benim ilgimi çekti. 1. sezon 1. bölümün kısa özeti şöyle. Maggie, Negan'ı bulur ve Manhattan'a giderler. Armstrong adında bir şerif Negan'ı takip eder. Negan, Ginny adında sessiz bir genç kızla tanışır. Ben zaten söylemiştim, tekrar belirteyim. Negan'ı gerçekten her küçük bir çocukla beraber yapmalarının suyu gerçekten çıktı. Bildiğiniz bütün çocuk karakterleri Negan'ın arası mükemmel. Artık keşke bunu yapmasalardı ama ne yapalım. İkinci bölüm kısa özet. Maggie ve Negan yerli New Yorklularla karşılaşır. Armstrong bir travmayı yeniden hatırlar. Ginny değişime uyum sağlamaya çalışır. Maggie ve Negan bu New Yorklularla karşılaşacaktır ve bunlarla da beraber olacaktır herhalde. Bu şerifimiz bir travmasını hatırlar ve bunu duyduğumuza göre zaten bu adamın Negan'ın eski kurtarıcılarından biri olduğunu öğreniyoruz. Negan'ı onunla yaşadığı bir travma yüzünden avlıyordur ve bu da Negan o 7. ve 8. sezondaki haliyle yaptıkları yüzündendir. Benim asıl merak ettiğim, acaba sığınağı tekrardan görecek miyiz? 3. bölüm özet. Maggie ve Negan bir strateji oluştururken karanlık içgüdüler ortaya çıkıyor. Armstrong sınanıyor, Ginny cesur bir yolculuğa çıkıyor. 4. bölüm özet. Maggie ve Negan bir saldırı gerçekleştirir. Ancak her şey plana göre gelişmez. Ginny ve Armstrong biri diğerleriyle beklenmedik temaslar kurar. Bu bölümde fragmanın sonunda gördüğümüz sahneyi görebileceğimizi düşünüyorum. Yani varyant aylakların olduğu sahne. Her şey plana göre gelişmez derken bundan bahsediyor olabilirler. 5. bölüm özet. Maggie, Negan ve Diğerleri şehrin derinliklerine doğru ilerledikçe gerçekler ortaya çıkıyor ve nedenler açığa çıkıyor. Ve 6. bölüm yani final bölümü özet. Maggie ve Negan'ın arasındaki gerilim iyice doruğa ulaşır. Ginny'nin arayışı devam eder. Armstrong'un izleyeceği yolla ilgili sorular ortaya çıkar. Neden gerilim vesaire oluyor diye sorarsanız zaten bunu da söylemiş. Evet, bu dizide Maggie ve Negan sırt sırta savaşacak ama ayrıyeten birbirlerine karşı da savaşacaklar. Ve bu bence bu diziye mükemmel bir hava katacak. Ayrıca bu final bölümünün adı Doma Smo, Hırvatça'da biz evdeyiz anlamına geliyor. Sizler Dead City hakkında ne bekliyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, videomuz buraya kadardı. Kısa bir video oldu ama bunları da size aktarmadan sizleri bırakmak istemedim. Bu tarz daha fazla içerikler için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir dahaki Maggie ve Negan, bir dahaki The Walking Dead videomuza kadar hoşça kalın.